Toksik ilişkinden kurtulmak istiyorsun. Peki nasıl kurtulacaksın? Bir de zannediyorsun ki sevgilin toksik. Hayır, sen de toksiksin. Önce bir bunu böyle bir tokat gibi suratımıza çarparak bir rahatlayalım. Toksik sevgililer ayrı bir türdür. Manipülasyon, ghosting, gaslighting hepsini yapıyorlar mesela. Haklısın yani. Ama şikayet eden taraf da masum değil bak. Tatlım orası Disney değil. Yani beni mahvetti diyorsun. Ama üçüncü kez geri dönmüşsün mesela. Elinin körü mahvol o zaman yani. Hani bir noktada zarar veren de sensin, zarar gören de. Tam bir duygusal kısır döngü. Toksik ilişkiden çıkamayanlar şöyle şeyler söylerler. İşte ben çok emek verdim tayfası vardır. Ne emek verdim mesela? Anlat de anlatamaz ne emek verdiğini. Bir de ona çok şans verdim tayfası var. Sen şans falan vermiyorsun. Yani sen piyango şirketi misin? Sen bağımlılığı seviyorsun ya. Çünkü o seni bir gün övüp bir gün yerin dibine batırdıkça beynin serotonin çekilişi sanıyor bunu, anladın mı? Hakikatte olan şey dramaya bağımlı hale gelmişsin. Sisi seviyorsun. Yani netlik korkutuyor seni. Bir de şu tayfa var. Ama o beni yani çok özel hissettiriyor beni. Hayır, özel hissettirmiyor. İlgi açığını manipüle ediyor. Sana üçüncü sınıf tavuk döneri Michelin yıldızlı yemek gibi satıyor. Sen de yiyorsun yani. Şimdi bu toksik ilişki sirk gibidir. Biri palyaço, diğeri de gönüllü seyirci. Yani sahne yıkılınca ikisi de şaşırır. Aha nasıl bu hale geldik falan filan. Yani biri toksik, biri toksiğe uyumlu. Yani toksik ilişki tek bir kişi yüzünden olabilir mi? E sen olmasan kime yapacak toksikliği? E sen de bayağı yani ateşe atlıyorsun. Hani alev sana gelmiyor yani. Alev de rahat burada. Alev, ateş hepsi çok rahatlar. Diyorlar ki nasıl da gelip atlayacak, boş ver yan kız yan. Ya e, atlama kardeşim ya.
Kar yağdır. Yağdır. Ha. Yağsın yağsın. Oh. Çay koy. İçine birazcık da tarçın at. Toksiklerin hiçbirine verme. Bir de şey toksiklerin ağzına demlikle vur.